Intromuzu patlatalım. BYK Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lastiğim soğuk. Az önce kaydı, virajda kayınca da birazcık korkutuyor doğrusu. Birazcık ısıtsaymışız keşke. Bugün dostlar gölgeyi bırakıp yine R1'i alacağız. Geçen sefer sürüş yapamamıştık. Trafik umarım olmaz ya. Şöyle birazcık tadına bakmak istiyorum çünkü R1'in. Giderken de kayıt açtım çünkü gölgenin sesinden mahrum bırakmak istemiyorum bir yandan da sizleri. Gerçekten sesini beğeniyoruz gölgenin çünkü hepimiz. Yol ver abim. Geliyoruz, yol ver. Vermiyor, sağa atlıyoruz kontrol ettikten sonra. Çıktık şöyle. Gazı kapattık, konumu aldık. Bu dönüşte en güzel dönüşlerden biriydi ya. Tam o zaman çıktık biz. Allah. Yola dökülen şeyler korkutuyor beni. Haliyle yani, haklı olarak. Ya dostlar, video konusunda ciddi bir sıkıntıya düşüyorum. Boş video hiçbir zaman atmadım. Atmak da istemiyorum. Her videom böyle güzel, eğlenceli olsun istiyorum. O yüzden de video süreleri uzuyor yani. Yoksa ben de video atmak istiyorum. İzleyin istiyorum yani daha doğrusu. Dikkat et Golf. Golf dikkat et. Bu videoda dostlar şöyle yapalım. Bunu da şu an düşündüm. <laughs> Kaydı açarken yani bir dakika önce böyle düşünmüyordum. Bu video birazcık virajların tadına bakalım. Şöyle gaz kesmeden birazcık viraj yapalım. Çok da riske etmeden aynı zamanda. Derken riskli bir hareket. Çünkü abimiz sol şeritte mi sağ şeritte mi belli değil. Motorun sesini duyunca bir şerit seçiyorlar tabii ki. Bakın bu da öyle. Bazısı sağa bazısı sola atlıyor. Bu videoda dostlar viraj yapalım. R1'i aldığımda da pazar günü değil de hafta içi bir gün kayıt açayım. O videoyu da hiç bekletmeden bu hafta içi 2 video olmuş olsun. BYK Motovlog tarihinde bir ilk. Haftada 2 video. Aman aman ya, daha neler. Muhtemelen olmaz öyle bir şey. R1'i hemen bir sonraki videoda atalım. Ben de rahat olmuş olurum çünkü R1'i henüz denemedim. Geçen videoda da dedim ki alıştıktan sonra bir kayıt alacağım dedim. Yine aynı şey olmuş olacak. O yüzden gerek yok.
Aman aman! <laughs> Kendime geldim ya. Buranın virajları çok güzel. Ben de viraj yapmayı hayli seviyorum. Ama bu yolun şöyle bir eksisi var. Bu yol kullanılmıyor. Daha önce söylemiş miydim hatırlamıyorum. Kullanılmadığı için de toz toprak topluyor kolayca. O yüzden riskli birazcık. Orada bekleyen motorcular da vardı. Onlar da viraj yapıyor, dinleniyorlar falan. Viraj çok ayrı bir şey dostlar. Size bir anımdan bahsedeceğim şu virajı döndükten sonra. İlk tur henüz ısınmadık. Birazcık kaçırmalar olabilir tabii ki ama yine de gaz kesmeden devam ediyoruz. Daha doğrusu viraj ortasında gazı açıp kapatmadan, oynamadan fazla devam etmeye çalışıyoruz. Dostlar şimdi şurada bir duralım. Gölgeyi göstereceğim size. Ondan sonra bu anımdan bahsedeceğim. Duramıyordum vallahi, duramıyordum. Hatta duramadık mı ne? <laughs> Çok hızlıydık. Of, başım döndü. Şimdi buralarda biraz rakımlı. Yani fark etmeden yükseğe inip çıkmış oluyoruz. Şöyle bir duralım. Şu güzelliği size bir göstereyim. Canavar gölge. Dostlar biliyorsunuz ki lastiklerde viraj çizgisi vardır. Bakın bizim şu an burada gibi görünüyor ama esasında burada değil. Dibine kadar yatırdık. Bugün değil, şimdi değil, daha önce yatırdık. Onu da soldan değil çünkü sola daha çok yatırmıştım. Sol sıfır, yani çizgi kayboldu. Ama sağdan gösterebilirim. Şuradan görebileceğiniz üzere ufak böyle çatlak gibi çizikler var yani. Tam ucunda bir çizik var. Yani iki tarafa da sıfır yatırdık lastiği. Gördüğünüz üzere belirgin çizgiler burada. Sağda ve solda. Yani bu ne demek? Ben aslında lastiği en çok şuralara kadar kullanmışım. Peki beni ne sinir etti de ansızın böyle çıkıp lastiği sıfırladım. Hemen onu da şimdi yola çıkalım. Öyle anlatalım. Dostlar biliyorsunuz biz tişörtlerini falan da yaptık. Hardcore Rider baskısı en başta tişörtler falan basılmadan gölgenin altında sticker olarak yerini almıştı. Ondan sonra tişörtlerini falan ürettik. Biz Hardcore Rider sticker'ının göründüğü bir Reels videosu çekmiştik. Gölge arkadan görünüyor esnada ateş atıyor falan. Bu video dünyada viral oldu yani bütün motorcuların keşfetine düştü. Biraz daha dikkatli alacağız. Bir tur daha döneceğim burayı az sonra. Bu video viral oldu dostlar ve yabancılar biliyorsunuz ki, bir saniye şu virajları geçeyim ondan sonra konuşalım.
Yabancılar biliyorsunuz ki bizler Türklerden daha çok viraj yapıyor. Biz genellikle böyle düz yollarda şovumuzu yapıyoruz. Çünkü virajına güvenebileceğimiz kadar güzel yollarımız ya da sürücülerimiz yok. Çünkü yollarımız bizim tenekeler dolu, plastikler dolu, erimiş yola dökülmüş nesneler dolu. Selamı alalım. Dolayısıyla virajlara çok güvenmiyor motorcular ama bizim için bu İzmir çevresinde Manisa yolu burası. Böyle bir nimet var. Yine de virajdan korkuyoruz. Şöyle korkuyoruz. Biraz riskli oluyor. Çünkü bakın hemen sağımızda solumuzda da keskin bariyerler var. Dolayısıyla virajları çok tercih etmiyorum. Her ne kadar sevsem de gerçekten çok güzel bir his yani. Şu motoru şöyle devirip gazı açmak, ondan sonra bir arabayı böyle viraj esnasında sollamak falan güzel hisler. Ama sahiden tehlikeli. O yüzden ben de virajı çok aramıyordum doğrusu. Ama ta ki şu yabancılar bizim rahmetli altın elbiseli adam abimizin dediği ecnebiler beni laflayana kadar, o video viral olduktan sonra lastik çizgilerim tabii ki görünüyor orada. Viraj tecrübem tabii ki var ama R6 ile viraja çıkmamıştım. Dolayısıyla lastik çizgilerim az önce gördüğünüz gibi ortadaydı. Hatta şöyle o günün başında ve sonunda before after olarak fotoğraflarını silmemişsem inşallah bu videoya koyarım. Görürsünüz. Ecnebiler onu görünce tabii acımadılar. Hardcore Rider yazıyor ya, hani bu da sert sürücü demek Hardcore Rider. Hardcore Straight Rider ha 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 yazıp gülmüşlerdi. Siz misiniz bana laf atan deyip onu erittik lastiğin kenarlarını. Hardcore Straight Rider da şey demek bu arada, hani sert sürücü ama düz yolda, virajda değil yani, öyle bir anlam taşıyor. Öyle öyle yeniden virajlara çıkmaya başladım. Yani tabii ki gaza gelip sinir olmadım da sadece bayağıdır viraj yapmadığımı hatırlattı bana. Şöyle dönelim. Bu virajlar güzel sahiden. Yol da temiz. Çekiyor karşıdan dostlarımız bizi. Onlara daha sonra bir sonraki turda bir durup selam vereyim. Ama bir yandan da R1'li arkadaşım beni bekliyor. O yüzden muhtemelen kaçarız buradan. Ben de susadım. Viraj tabii efor sarf ettiriyor. Mesela MotoGP yarışçıları aslında bu sırtımızdaki hörgüçler var ya, bu çıkıntı. Gölgemden görünüyor mu? Görünmüyor, neyse. O hörgüçte su taşırlar. MotoGP yarışçıları da bu taktığım kaskın incelemesinde bahsetmiştim. Yarış esnasında çok fazla su kaybettikleri için sürüşlerinde sürekli durup içmek yerine direkt o hörgüçlerinden hortum vasıtasıyla suyu çekerler. <clears throat> Bir yandan viraj alıyorum, bir yandan sohbet ediyorum, sesimi falan kontrol etmeye çalışıyorum. Zor iş ya. Zorlayıcı yani. Konuşamadım. <laughs> Neyse buradan Manisa'ya devam edelim. Ha şunu diyordum, yani virajlar bu kadar efor sarf ettiriyor. Aslında motosiklet sürmek bayağı kalori yaktıran, efor sarf ettiren bir iş. Zaten motor sporları diye geçiyor. Bu bir spor yani aslında. Allah ya, vizörüm tam kilitli değilmiş. Umarım sesim net gelmiştir şimdiye kadar. Çok fark etti. Ben de kendi sesimi duymaya başladım. Şimdiye kadar yani videonun neredeyse tamamında ses rüzgarlıysa kusuruma bakmayın. Şu merete binince heyecanlanıyorum çünkü birçok şeyi unutuyorum. Şöyle gazı açalım. Yanlışlıkla gittik bir kere biliyorsunuz Manisa'ya. O günden sonra basit oldu. Sürekli gidip geliyorum. Gündüz olunca böyle tabii uzunları açık bırakarak küfür edemiyorsunuz. Öyle kötü bir yanı var. Buradan o Hardcore Straight Rider yazan ecnebi kardeşimize teşekkür ediyorum. Çünkü yeniden virajların tadını alıp bana bu heyecanı yaşattı. Çevirme yok değil mi ya? Durak, burası çevirme durağı. Çevirme durağı ne? Çevirme noktası. Ama bazen işte böyle polisler olmuyor. Ne mutlu. Keşke hep böyle olsa. Hareketi gördünüz mü? Makas asarken yerdeki çukuru görüp o esnada sarsılmayayım diye ufak ayağa kalktım. Tabii bunları hissedemiyorsunuz kamerada. Ben bazen yanlıyorum. Köpek gibi yanlıyorum yani. Neredeyse böyle kaydı gidecek artık altım. Ama kameradan bir izliyorum. Sadece böyle çığlık sesi, ufacık hareket eden bir gidon var. Yansımıyor. <laughs> Ne demiştik burada? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben yanlışlıkla Manisa'ya geldim ya. <laughs> Yanlışlıkla şehir değiştirebilmek olarak tarihimize kazındı. Oh, şöyle bir nefes alayım. R1'den sonra da bu arada dostlar manyak bir video geliyor. 10 aydır beklediğiniz bir video. Herkesin zamanında izlediği, herkesin ikincisini istediği bir video. O da çekildi. R1 videosundan sonra yayınlanacak o video hangi video sizce? Bakalım kimler doğru tahmin edebilecek? Aylardır beklenen o video hangi video? Bu yol çok kötü bu arada. Aşırı kötü. Bakın ilk hasarımızı yedik. Şu anda böyle sanki slipper yermiş gibi. Allah Allah. <laughs> Bayağı kötü bir yol. <clears throat> Evet, bu Manisa'ya geldik. Biz deplasmandayız şu an. Şu olayı halletmemiz gerekiyor. Polis abimiz de bize yol verdi ama bir şey halletmemiz gerek hemen durup. Umarım arkadan polis gelmez bu esnada. Şöyle arkadaşlar, artçı koltuğunu, daha doğrusu mono kapağımızı okşamak için indim.
Asla başka bir şey yapmıyoruz. Şimdi devam edelim. 9 gün olmuş dostlar video atmayalı. Bu videoyu böyle kan şekerimiz düşmesin diye araya kaynatacağım. Ama bundan sonraki iki video bomba video olacak. Onlar için şimdiden bu videoyu beğenip hala abone değilsek abone ol butonunu yumrukluyoruz ve zili açıyoruz dostlar. Hardcore Straight Rider tişörtü için de bykwear.com'a göz atabilirsiniz diyerek kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki manyak videoda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. BYK kaçar.